Herkese tekrardan selamlar. Üçüncü kez At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. Akşam Diyarbakır Altılı Ganyan yorumuzu paylaşacağız. Mayıs Cumartesi günü için 6 koşulu bir bülten var. Bu arada diğer gündüz programları İzmir ve Ankara'yı da önceki videolarımızda paylaştık. Kanalımızdan izleyebilirsiniz. Gelelim birinci koşuyla Diyarbakır yarışlarına. 6 koşulu program, tek altılı var. Saat 21'de başlıyor. 1700 metre kum pistte 4 yukarı Araplar şart 2 bir yarış. Yani normalde şart 2 yarışlar çok fazla sürprize yönelik yarışlar değildir. Favorilerin ağırlıklı olarak kazandığı bir yarış türüdür. Burada da 1 numaralı ekülerden Balkan, Ferit Yardımcı da favori. Biraz ağır kilosu var ama yine de favori. Rakibi 6 numaralı Başalp Necmi Altın. 3 numara yani. Daha sonra 5 numara Karapınar Arslanı Aziz Akdemir. Son olarak da sürprizi 12 numara uzun bir aradan sonra dönecek olsa da Mazluma diğer ekürü grubundan Sami Kaplan'la sürpriz 12 numara diyoruz. İlk ayaktaki sıralamam Diyarbakır'da 1, 3, 5, 12. İkinci koşu, ikinci ayak 1100 kumda 3 yaşlı Arapların şart 19 mücadelesi. Bu yarışta favorimiz 1 numaralı Fırtına Salih Ferit Yardımcı'yla son ikinciliğine istinaden buranın ilk atı. Rakibi 7 numara Öncüer diyorum. Daha sonra 9 numaralı diye Ahacan Kızı Ekürü grubundan 9 numara yazdık. Son olarak da burada 14 numaralı Safkan'a yani Ağa Saçan'ı da Hasan Altundağ'la ekliyoruz. Sıralama ikinci koşuda 1, 7, 9, 14. Üçüncü koşu 1200 metrede bir sürat yarışı, 4 yaşlı Araplar handikap 14 dişilere ait bir koşu. Favorimiz 3 numaralı Saraç Çeşme Aziz Akdemir'le rakibi 6 numaralı Özrüba Yusuf Cengiz. Daha sonra 9 numaralı Larissa diyoruz Ferit Yardımcı ve 10 numara Keynek Sement'te Burak Bektaş'la sürprizde bulunabilir. Sıralama 3, 6, 9, 10. Dördüncü koşuya geldim. 1700 kumda 3 yukarı İngilizler handikap 13 bir yarış. Burada favori 7 numaralı After Leon olacak uygun kilosuyla. Rakibi 8 numaralı Tribal Chef Mehmet Taşkaya ve son olarak da 4 numaralı Okimendi diyoruz Hasan Altun'da. 7, 8, 4 3 atlı bir önerimiz var 4. koşu 4. ayak için. 5. koşuya geçtik. Bankomuz burada 5 atlı bir yarışta 3 numaralı Gülha uygun rakipler yanında Ferit Yardımcı'yla kazanması normal sonuçtur. Burada tekimizdir 3 numara. 5. ayak 3 numarayı tek atıyoruz. Son koşu saat 23.30'da 1200 kumda 3 yukarı İngilizlerin yine şartlı 2 yarışı. Burada favorimiz 3 numaralı Seyrin Yeli Ferit Yardımcı'yla rakibi 1 numaralı Desert Fever Sami Kaplan. Daha sonra 4 numaralı Son of Saver Hasan Altundağ ve son olarak 6 numaralı Atlıkaya diyoruz Necmi Altın'la.
Sıralama 3, 1, 4, 6 şeklinde oldu bu yarışta. Böylece 6 koşulu Diyarbakır yarışlarını tamamlamış olduk. Vakit ayırıp dinlediğiniz için çok teşekkür eder. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.